Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman ve Seher artık daha fazla vakit geçirsin diyorsanız, Yaman'ın Seher'e gereken değeri vermesi gerek diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman gerçeklere ulaşmayı başaracak mı? Dedektifin başına ne gelecek? Zuhal ve İkbal'in yaptıkları karşısında ne ceza alacaklar? Seher Yaman'ı terk edecek mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde dedektifin Yaman'a ulaşmasıyla her şey farklı olacak. Çünkü Yaman şimdiye kadar bir yalanın içinde olduğunu fark edecek ve Yaman gerçekleri bulmak için harekete geçecek. Ama İkbal Yaman'ın gerçekleri öğrenmesini istemeyecek. Çünkü İkbal Yaman'ın gerçekleri öğrenmesi halinde kendilerini öldüreceğini biliyor. Bu yüzden İkbal planlar hazırlayıp dedektifi ortadan kaldırmak isteyecek. Bu yolda İkbal tüm kötülüklerini hazırlayacak. Ama İkbal bir süreye kadar dedektifle konuşamayacak. Bunun sonucunda da Yaman dedektif ile bir görüşme ayarlayacak. Çünkü Yaman bir an önce gerçeklere ulaşmak isteyecek. Gün geçtikçe Yaman'ın içini şüphe kemirecek. Sonradan dedektif Yaman ile olan görüşmesinde gerçekleri anlatacak. Eğer İkbal son anda dedektifi öldürürse Yaman gerçekleri öğrenemeyecek. Yaman dosyalardan şüphelenmeye başladığı için gerçeklerin peşine düşecek. Yaman gerçeklerin peşine düştükçe hayatının şokunu yaşayacak. Çünkü Yaman Seher'in masum olduğunu öğrenecek. Bunun sonucunda da Yaman büyük bir pişmanlık yaşayacak. Yaman'ın hakkına Seher'e yaptığı kötülükler gelecek. Hatta Yaman sahte dosyalara güvendiği için kendisine kızacak. Tabi Seher şimdilik gerçekleri bilmiyor. Bu yüzden Yaman Seher'e hiçbir şey anlatmayacak. Çünkü Yaman gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Seher'in kendisine nasıl davranacağını bilmiyor. Bundan sonra Yaman bu korkuyla yaşamayı öğrenecek. Yaman her defasında Seher'in gerçekleri öğrenmesinden korkacak. Ama hiç beklenmedik bir anda Seher gerçekleri anlayacak. Seher gerçekleri öğrendiği zaman buna inanamayacak. Çünkü Seher Yaman'ı sevmektedir. Ama sonradan Seher'in içine şüphe düşecek ve Seher Yaman'dan gerçekleri anlatmasını söyleyecek. Yaman da tek tek tüm gerçeği Seher'e anlatacak. Ardından Yaman Seher'den af dileyecek. Ama Seher Yaman'ın kendisine neden kötü davrandığını öğrenecek. Bunun sonucunda da Seher'in hakkına Yaman'ın hakaretleri gelecek. Hatta Seher Yaman'ın kendisine güvenmediğini fark edecek. Böylece Seher Yaman'ı terk edip konaktan ayrılacak. Yaman bu olanlar üzerine Zuhal'in yanına gidecek. Yaman Zuhal'e neden kendisine yalan söylediğini söyleyecek. Zuhal ilk başlarda kendisinin suçsuz olduğunu belirtecek. Sonradan Zuhal Yaman'ın baskılarına dayanamayıp kendinden geçecek. Zuhal gerçekleri bir de kendi ağzıyla açıklayacak. Yaman da Zuhal'in kendisine takıntılı bir şekilde aşık olduğunu görecek. Zuhal tam İkbal'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmaya çalışırken İkbal yetişecek ve Zuhal'i susturup Yaman'ın odadan çıkmasını rica edecek. Ardından İkbal Zuhal'e tüm suçu üstlenmesini isteyecek. Eğer kendi gerçek yüzü ortaya çıkarsa beş parasız kalacaklarını belirtecek. Zuhal İkbal'in bu söylediklerini dinlemeyecek. Zuhal'in aklı başına gittiği için gerçekleri Yaman'a anlatmaya çalışacak. Ama İkbal Zuhal'in aklına girip onu da amaçları doğrultusunda kullanacak. Zuhal de Yaman'ın yanına gidip tüm suçu üstlendiğini söyleyecek. Yaman bu olanlardan sonra Zuhal'i konaktan gönderecek. Ama İkbal Zuhal'in ölmemesi için Seher'i devreye koyacak. İkbal Seher'den defalarca özür dileyecek. Hatta İkbal Zuhal'i en kısa sürede konaktan göndereceğini belirtecek. Yani İkbal yine duygu sömürüsü yapacak. İkbal kendisi ve Zuhal'in çöplükteki geçmişini anlatacak. Seher de yine İkbal'e acıyıp Zuhal'i affedecek. Seher Zuhal'i üçüncü kez affederek kendi sonunu getirecek. Seher Zuhal ve İkbal'e yaptığı iyiliği canıyla ödeyecek. Eğer Seher dikkatli olmazsa bu onun sonu olacak. İkbal ve Zuhal daha kötü planlar yapmaya başlayacak. Hatta Zuhal konaktan kovulduğu için Seher'i öldürmeye bile çalışacak. Seher de İkbal'e olan güveni sonucu ölecek. Çünkü İkbal Seher'in ablasını öldürdüğü gibi onu da öldürecek. Yaman ise Zuhal'in tüm suçu üstlenmesiyle bir karar verecek. Yaman Zuhal'i öldürmek yerine konaktan kovacak. Zuhal ise sonunda konaktan gidecek. Zuhal'in konaktan gitmesiyle Seher rahat bir nefes alacak. Ama bu mutluluk fazla uzun sürmeyecek. Çünkü Zuhal Seher'e asla rahat vermeyecek. İkbal önümüzdeki bölümde Zuhal'in acısını Seher'den kat be kat çıkaracak. İkbal kötülüklerini gizliden yapmaya devam edecek. Zuhal dışarıdan kötülükler yapacak. İkbal de konaktan kötülükler yapmaya devam edecek. Ayrıca Seher'in konaktan ayrılması Yaman için büyük bir yıkım olacak. Çünkü Yaman Seher'i canından çok sevmektedir. Hatta Yaman Seher'siz yapamayacağını da biliyor. Bu yüzden Yaman intihar etmeyi düşünecek. Ama son anda Yaman'ın aklına Yusuf ve Seher gelecek. Yaman onları düşünecek ve babasının intiharıyla ailelerin dağıldığını hatırlayacak. Bu yüzden Yaman Yusuf'un psikolojisinin bozulmasını istemeyecek. Yani Yaman Yusuf ve Seher için savaşmayı seçecek. Bundan sonra daha güçlü bir Yaman karşımızda olacak. Çünkü şimdiye kadar Seher Yaman için mücadele ediyordu. Şimdi de Yaman Seher için mücadele edecek. Yaman tekrardan Seher'i kazanabilmek için elinden geleni yapacak. Hatta Yaman Arif Baba'nın yanına gidecek. Arif Baba Seher için çabalaması gerektiğini söyleyecek. Yaman Arif Baba sayesinde Seher'i kazanmanın yollarını arayacak. Ayrıca Yaman Seher'e kendisini affettirme yolları aramaya çalışacak. Yaman defalarca Seher'den özür dileyecek. Hatta Yaman Seher'e çeşitli sürprizler yapacak. Seher ise Yaman'ı bir türlü affetmeyecek. Sonradan Yaman Yusuf'u devreye koyacak. Yusuf Seher ve Yaman'ı yeniden bir araya getirecek. Seher ise Yaman'ı sonunda affedecek. Yaman ve Seher'in barışması onların aşkını daha da güçlendirecek. Böylece Seher ve Yaman sonsuza kadar mutlu olacak. Yusuf ise Yaman ve Seher'in bir araya gelişiyle çok mutlu olacak. Ardından Yusuf bir karar verecek. Yusuf Yaman ve Seher'in yanına gidip konakta canının sıkıldığını söyleyecek. Yaman ve Seher de Yusuf'un bu söylediklerine bir anlam veremeyecek. Ardından Yusuf Yaman ve Seher'den bir kardeş istediğini belirtecek. Seher bu sözler üzerine çok utanacak. Yaman da Yusuf'a bu isteğini yerine getireceğini belirtecek. Yaman ardından Seher'in yanına gidip baba olmak istediğini söyleyecek. Seher Yaman'dan düşünmek için biraz zaman isteyecek.
Yaman da Seher'e bu konu hakkında zaman verecek. Seher bu süre içinde Yaman ve Yusuf'un bu isteğini düşünecek. Seher de sonunda Yaman'a bir bebek istediğini söyleyecek. Yaman bu sözler üzerine mutluluktan havalara uçacak. Yusuf ise bu haberi duyunca dünyalar onun olacak. Çünkü Yusuf bir kardeşi olursa kendisiyle oynayacağını düşünecek. Böylece Yusuf'un yaşadığı anne acısı az da olsun gitmiş olacak. Önümüzdeki bölümlerde Seher ve Yaman yeniden yakınlaşacak. Onların yakınlaşması büyük bir mucizenin oluşumunu başlatacak. Çünkü Seher bu birliktelikten sonra kendisinde büyük değişimler görecek. Seher'de baş dönmeleri yaşanacak. Ayrıca Seher her zaman kendisini halsiz hissedip yorulacak. Yaman ilk zamanlar Seher'in çalışmaktan dolayı yorulduğunu sanacak. Ama sonradan Seher birdenbire Yaman'ın kolları arasında bayılacak. Yaman da hemen bir doktor bulup konağa getirecek. Doktor Seher'i muayene ettikten sonra müjdeli haberi Yaman'a verecek. Doktor Yaman'a bir bebeğinin olacağını söyleyecek. Ali ve Kiraz ise şimdilik kavuşamayacak. Kiraz yeniden başına olmadık işler açacak. Kiraz başkalarının canı için kendi canını ortaya koyacak. Eğer Kiraz kendi canını tehlikeye atarsa ölecek. Bu yüzden Kiraz'ın çok dikkatli olması gerekecek. Ali ise bu süre içinde Kiraz'ı korumaya devam edecek. Hatta Ali Kiraz'ı korurken ona aşık olduğunu anlayacak. Ali aşkını Kiraz'a itiraf etmek istese de bunda başarısız kalacak. Ama sonradan Ali Kiraz'a olan aşkını itiraf edecek. Kiraz da şimdilik Ali'ye karşılık vermeyecek. Kiraz Sultan Ala'dan çekindiği için Ali'ye olan aşkını gizleyecek. Kiraz bu aşkı gizlemeye çalışsa da sonunda Ali'ye olan aşkını gizleyemeyecek. Kiraz sonunda Ali'ye karşılık verecek. Ali ise Kiraz'a hemen evlenme teklifinde bulunacak. Yani sonunda Ali ve Kiraz da evlenip çok mutlu olacak. Bora en son Neslihan hakkında kötü bir plan hazırlamıştı. Bora Neslihan'ı uyutup ona sahip olmak isteyecek. Neslihan bir an önce Bora'nın gerçek yüzünü görmelidir. Aksi halde Neslihan'ın sonu gelecek. Çünkü Bora Neslihan'ı kullanıp onun gururuyla oynayacak. Neslihan ise tüm bu olanlara dayanamayıp intihar edecek. Ama son anda Fırat Neslihan'ı kurtaracak. Bunun sonucunda da Neslihan'ın yaralarını Fırat saracak. Hatta bu olay sayesinde Neslihan ve Fırat arasında bir bağ oluşacak. Peki sizce Seher Yaman'a tekrar güvenmeli mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.